Tehlikeye düşürebilecek her türlü olumsuz etkiden sizleri korumayı hedefleyen bilimsel bir çalışma yöntemidir. Olası bir acil durumda nereyi takip etmeliyim? Hangi koridordan çıkmalıyım? Durumu tam olarak özümsemekle alakalı bir şey. Yani bunu bir kanun, bir standart, bir zorunluluktan ziyade bir yaşam standartı gibi görüp bunu benimsemek ve bunu...
Hoş geldin Yasemin. Seni tanıyabilir miyiz?
Hoş buldum Tuğçe Hanım. Ben Yasemin Kangal, iş güvenliği uzmanı olarak çalışıyorum.
Bugün ne için burada olduğumuzu anlatmak ister misin?
Tabii ki iş güvenliği haftasına özel bir farkındalık yaratmak amaçlı çok da aslında herkesi kanunlarla bunaltmadan genel hatlarıyla iş güvenliği nedir, güvenlik kültürü nedir, bu kanunun bizlere faydaları nelerdir gibi konulardan bahsediyor olacağız.
Peki Yasemin, bizler iş sağlığı ve güvenliği hakkında yeni yeni bilgileniyoruz. Bu bağlamda iş sağlığı ve güvenliği nedir? Bize en basit ve anlaşılır yoluyla anlatabilir misin?
Tabii ki iş sağlığı ve güvenliği 6331 sayılı kanuna tabidir. Aslında 2012'de ülkemizde yürürlüğe girilen bir kanun olmasına rağmen maalesef ki sadece bir zorunluluk kapsamında iş yerlerinde uygulanan bir kanunken hem yıl başında çıkan yeni az tehlikeli sınıflar kanunuyla beraber hem işte ülkemizde maalesef yaşadığımız bazı olumsuz durumlarla beraber daha çok gündeme gelen, daha çok önemsenen bir kanun haline gelmeye başlandı. Kısaca ne olduğundan da bahsedecek olursam, iş yerinde işin yürütümü sırasında çeşitli nedenlerden kaynaklanabilecek çalışanların sağlığını ve güvenliğini tehlikeye düşürebilecek her türlü olumsuz etkiden sizleri korumayı hedefleyen bilimsel bir çalışma yöntemidir.
Aslında son zamanlarda içimizi de çok acıtan ve bizi çok üzen bazı olaylar yaşadık. Yangın gibi, patlama gibi bazı şirketlerde ve otel bazında. İş sağlığı ve güvenliğinin önemini burada çok daha fazla anlamış olduk. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Aslında bana göre bu acı olaylar iş sağlığı ve güvenliğinin sadece iş hayatımızda değil, sosyal hayatımızda da bize için önemli olduğu, dikkat etmemiz gereken, bilmemiz gereken bir şey olduğunu tekrardan aslında herkese göstermiş oldu. Zaten verdiğim eğitimlerde hep bu konulardan bahsediyorum. Yani bir AVM'ye gittiğinizde, bir hastaneye gittiğinizde, bir tatile gittiğinizde aslında farkında olmadan iş güvenliğinin önlemlerinin alınıp alınmaması sizin oradaki can güvenliğinizle doğrudan bağlantılı bir durum. Yani en basiti bir otel yangını, çok hani yakın zamanda olduğu için oradan örnek vermek istiyorum. En basiti işte herkes muhakkak gittiği bir AVM'de, bir hastanede armatürleri görmüştür. Acil çıkış armatürleri. Böyle yeşil küçük küçük adamlar bir tarafa doğru koşarlar, bir yerleri gösterirler vesaire. Biz bunlara hiç bakmıyoruz, hiç dikkat etmiyoruz. Oysa bir girdiğimiz bir alanda ilk önce bir bunlara bir baksak, bir dikkat etsek, nereyi gösteriyor? Yani ben olası bir acil durumda nereyi takip etmeliyim? Hangi koridordan çıkmalıyım? Gibi dikkat edersek eğer Bu küçücük farkındalıklarla çok büyük riskleri ortadan kaldırma yönelik büyük adımlar atmış olabiliriz. İş sağlığı ve güvenliğin amacı çalışanlar için öncelikle sağlıklı bir çalışma ortamı oluşturmak, çalışma şartlarının varsa olumsuz etkilerinden yine kişileri korumak, uygun işe uygun işçi yerleşimini yapmak, çalışma verimini arttırmak, yine çalışanları iş kazalarının, meslek hastalıklarının olumsuz etkilerinden korumak gibi amaçları vardır.
Yasemin, bildiğim kadarıyla senin çalıştığın firmada da iş sağlığı güvenliği bir standardın dışında kültür olarak ele alınıyor. İş sağlığı güvenliğinde kültür nedir?
Bunu şöyle açıklayabilirim en basit tabiriyle. Kültür aslında durumu tam olarak özümsemekle alakalı bir şey. Yani bunu bir kanun, bir standart, bir zorunluluktan ziyade bir yaşam standartı gibi görüp bunu benimsemek ve bunu hem sadece iş yerimizde kendimiz için değil, çalışma arkadaşlarımız için, özel hayatımızda, ailemizle, işte demin söylediğimiz gibi gittiğimiz yerlerde bunu benimsemekle alakalı bir şey. Kısa tabirle şöyle açıklayabilirim bunu. Tehlikeyi kaynak, riski de potansiyel olarak düşünebilirsiniz. Bir örnek verecek olursam diyelim ki işte iş yerinizde çalışma masanızın kenarında bir priz var ya da evinizdeki bir priz yerinden çıkık bir vaziyette. Bir oynama söz konusu. O çıkık prize bir tehlike yani kaynak. Oradan yangın çıkması ihtimalini, işte sizlere elektrik çarpması ihtimalini bir risk olarak düşünebilirsiniz. Ya da iş yerinizde yemekhaneye indiniz ve yerde işte bir sıvı dökülmesi sonucu bir kaygan zemin söz konusu. O kaygan zemin bizim için burada ne oldu? Bir tehlike yani kaynak. Basıp düşme ihtimaliniz burada bir risktir. Bazen de hani düşecek gibi oluruz, düşmeyiz, kendimizi toparlarız. Bu bizim ramak kala dediğimiz olaydır. Düşerseniz de iş kazası olur. Hangi durumlar iş kazası sayılır? Bundan da ben biraz kısaca bahsedeyim sizlere. Öncelikle sigortalının yani çalışanların iş yerinde başına gelen her şey iş kazasıdır. Bunu sadece çalıştığımız direkt alan olarak değil, iş yerinin tüm eklentileri de buna dahildir. İşte örnek verecek olursam bir beyaz yakalıdan bir örnek verelim. Kahve molasına çıktı, bahçe alanına gitti, ayağa takıldı ve düştü. Bu bir iş kazasıdır. Yemekhanede başına bir şey gelse bu bir iş kazasıdır. Herhangi bir eklentide başına bir şey gelse bu bir iş kazasıdır. Eğer mevcutta bulunduğu iş yerinden işverenin yönlendirmesiyle farklı bir yere hareket etmek durumunda kalırsa, gideceği yere gittiği sürede ve gittiği yerde başına bir şey gelirse bu bir iş kazasıdır. Emziren kadınların emzirme izninde başına gelen her şey iş kazasıdır. Servisle gidip geliyorsanız eğer servise binerken ve inerken işte basamakta takıldınız, ayağınız kırıldı. Bu bir iş kazasıdır. Yine servis bir trafik kazasına karışırsa bu bir iş kazasıdır. Aynı şey eğer işverense bir servis değil de özel bir taşıt tahsis ettiyse yine işe gidiş gelişlerde bir kazaya karışırsanız yine bunlar da iş kazalarını kapsayan durumlardır.
İş kazasının tanımını bildiğimiz ama altını dolduramadığımız şeyler. Bir de bir meslek hastalığı denilen bir şey var.
Meslek hastalığı çalışanın çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden kaynaklanan, tekrarlanan bir sebeple uğradığı geçici ya da kalıcı özürlülük halleridir. Kendine özgü bazı özellikleri vardır. Nedir? İşte meslek hastalığının nedeni bellidir. Nedeni işte maruz kaldığınız bir etkendir. İşte bu kişinin maruz kaldığı etkene, etkenin maruziyet süresine göre, kişinin yaşına, cinsiyetine göre. Atıyorum ben de bir sene sonra ortaya çıkabilecekken sizde 30 sene sonra da ortaya çıkabilir. Meslek hastalıkları iş güvenlik önlemleriyle beraber önlenebilir. Fakat yakalanırsanız genellikle tedavi edilemez. Çünkü muhakkak tekrarlar.
Yani anlıyorum ki iş yerinin Birçok riski var aslında bu konuda.
Tabii ki.
Peki bu riskler neler? Bu işyeri nasıl önlemler alıyor ya da neler almalı? Hangi önlemleri almalı?
Şimdi şöyle, iş yerindeki riskler işe özgü bir şekilde aslında farklılık gösteriyor. Ama bu konuda artık konumuz farkındalık olduğu için ben şunu da söylemek istiyorum. İş güvenliğine özgü riskler aslında hepsi hayatta var olan riskler. Neler bunlar? Fiziksel riskler, işte gürültü, titreşim gibi, biyolojik riskler, kimyasal riskler, ergonomik riskler ve psikososyal riskler. Bu riskler aslında sadece iş hayatında değil, normal hayatımızda da var olan riskler. Ama bu faktörlere sektörel olarak baktığımız zaman en çok işte bizim aklımıza inşaat, işte üretim, tersane gibi çok tehlikeli işler geliyor. Bir de bizim az tehlikeli olarak gördüğümüz daha çok beyaz yakalıların çalıştığı alanlar var. Mesela orada da en büyük risk psikososyal risklerdir. Ama mesela bir üretime gittiğimiz zaman orada işte üretim yapılan malzemeye göre fiziksel riskler, işte gürültü, titreşim gibi ya da kimyasal bir üretim varsa kimyasal riskler ön plana çıkar. Yani işe özgü bir durumdur bu. Ama dediğim gibi hayatta da var olan bir şeydir bu.
Yasemin, iş sağlığı ve güvenliği ülkemizde yeni yeni fark edilen, yeni yeni tanınan bir alan. Bunun için daha net anlaşılabilir olması adına bir vakadan örnek verebilir misin?
Geçen sene bir firmama, bir fabrikama ziyarete gittiğim esnada ki bu fabrika yüksek tonajda LPG ile çalışan bir fabrikaydı. Yokuş aşağı iniyorum. O gün bir gün öncesinde çok şiddetli bir yağmur yağmıştı. Fabrikaya yaklaşık 2 metre mesafede de elektrik direkleri var. Ben içeride ses olmasına rağmen giderken elektrik direğinden bir ses duydum fabrikaya yaklaştığım esnada. Sonrasında bir baktım ki elektrik direği patlamış ve voltaj atıyor. Hemen hızlıca fabrikaya girdim. Fabrikanın müdürünü çağırdım, yöneticilerini çağırdım ve dedim ki elektrik şirketini aradınız mı? Dediler ki niçin? Dedim böyle böyle dışarıdaki trafo patlamış. Ve bir anda ortalık zaten savaş alanına döndü. Çünkü trafoya çok yakın mesafede çok ciddi tonajlarda LPG stoğumuz var. Hızlıca hemen gerekli yerlerle iletişim kurduk vesaire, geldiler elektrik şirketinden trafoyu tamir ettiler. Bu aslında onların fark etmesi gereken bir şeydi. Benimki biraz da mesleki bir deformasyondan kaynaklı tabii ki gittiğim yerde iş için olmasa bile daha dikkatli davranabiliyorum. Ama muhtemelen ben o gün orada olmasaydım belki çok büyük bir sıkıntı çıkmazdı o trafodan ama o trafo yangını yayılsaydı, fabrikaya ulaşsaydı inanın ki bütün fabrika havaya uçmuştu.
Hem biz öğrenelim hem de öğretebilelim diye aslında birazcık da empatik olalım diye neler yapmalıyız?
Hı hı. Hı hı. Şimdi öncelikle benim şöyle bir basit bir tavsiyem olacak. Kendi evinizi, evinizde kullandığınız eşyaları tanıyın. Muhakkak ve muhakkak evimizin, hayatımızın her alanında başlıca sıkıntı elektrik ve çok fazla ateşle, ısıyla iç içeyiz. Özellikle evimizdeki mutfaklarda. En azından küçük bilgilendirme eğitimlerine katılabilirler. Sivil toplum örgütlerinin bu konuda çok güzel halk için oluşturduğu eğitimler var. Bunlara katılabilirler. En azından bir yangın anında, ufak yangın anında ne yapılması gerektiğini bilmek önemlidir. Bir sıkıntı yaşadığımız zaman şarteli nereden indireceğimizi, işte doğalgazı nereden keseceğimizi bilmek önemlidir. Yine bir AVM'ye, bir hastaneye, bir tatile gittiğimiz zaman o başta bahsettiğim o küçük yeşil adamların nereye doğru koştuğuna bakmak bile aslında bir bilinç yaratır.
İş sağlığı ve güvenliğinin önemini Vurgulayacak bize tek bir cümle söylemek istesen ne söylerdin?
İş kazaları en çok sevdiklerinizi etkiler.